Bihaan, sen... Bihaan nerede?
Çok güzel. Gerçekten çok güzel olmuşsun. Bir fotoğraf çekmek lazım.
Sana Bihaan nerede diye sordum.
Yanlış soru Thapki. Asıl neden Bihaan yerine benim geldiğimi sorman gerek. Dün sizin konuştuklarınızı duydum.
Hazırlandıktan sonra saat altıda bahçeye gel.
İşte bu yüzden buraya en sevdiğin beyaz takımı giyerek geldim. Sonuçta gelinimi gören ilk kişi olmaya hakkım var. Yalnızca benim için bu kadar güzel oldu.
Bay Dhruv Pandey, ya gidip tedavi olun ya da kendinize gelin. Böyle devam ederseniz ne ilaç ne de doktor kafi gelmeyecek.
Doktor mu? Doktor dedin de sanırım Bihaan Pandey'in de bir doktora ihtiyacı olabilir. Bu ne biliyor musun? Bunlar Bihan'ın motorunun frenini tutuyordu. Bihaan fotoğrafçıyı almaya gitmişti değil mi? Ama Bihaan bilmiyor ki olur da frenleri tutmazsa bir kaza yapabilir. Thapki, senin sevdiğin adamın hayatı tehlikede. Peki sen ne yapacaksın?
Hayır, hayır, hayır. Ben Bihan'a bir şey olmasına izin vermeyeceğim.
Dur sana yardım edeyim. Adresi dördüncü Cadde, Cahit Fotoğrafçılık. Teşekkür yok mu?
Bihan! Beyefendi, lütfen. Bu çok acil bir durum.
Hayır efendim, gitmek istemiyorum.
Size iki katı ödeme yaparım. Ne olur, ne olur beni götürün. Lütfen beyefendi. Lütfen.
Ama bu bir hanımın motoru. Bu, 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 bu kan. Ki, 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 kim yaptı bu bunu?
Genç bir adamdı. Motorundan düştü. Hayatta mı bilmem.
Ve peki şimdi nerede?
Birkaç kişi gelip onu götürdüler. Nereye götürdüler bilmiyorum.
Bihan! Alo?
Thapki kızım. Neredesin sen? Çabuk eve gel.
Babaanne ben...
Kızım bana bir şey sorma. Hemen eve gel.
Bihan! Bir Bihan! Bihan!
Yaşıyor. Bihan yaşıyor. Bu vidalarda Bihan'ın motorunun değil. Çöpler. Evet Thapki, nasıl geçti? Korku dolu yolculuğu. Bu çok garip Thapki. Ben karanlıktan korkuyorum. Sen de Bihan'ın seni terk edeceği düşüncesinden. Ama Thapki, ben bunu Bihan'ı öldürmek için yapmadım. Bunu yaptım çünkü... Çünkü gelinimi tüm güzelliğiyle gören tek ben olmak istedim.
İşte bak, ben seni gördüğümde bu şekildeydin. Ve şimdi Bihaan da seni böyle görecek. Sana söyledim Thapki, senin bütün güzelliğin sadece bana ait. Senin bu düğün törenlerine katılmana izin vermeyeceğim. Fotoğraf çekimine bile. Hatta sen şimdi içeri girdiğinde bu fotoğraf çekimi iptal olacak. Onu Bihaan iptal edecek. Çünkü o senin çok güzel olmanı istemişti. Ve git Thapki. Senin Bihan'ın içeride seni bekliyor. Fotoğraf çekimin için sana iyi şanslar.
Thapki?
Kızım,
Thapki, sen nerelerdeydin? Sana fotoğrafçı on ikide gelecek demedim mi?
bu ne hal? Bu ne hal böyle kızım sen? Sen iyi misin yavrum?
Thapki, söylesene neredeydin? Bu ne hal? Yaralamadın değil mi?
Hayır hayır yok.
Öyleyse sen... Elbisen nasıl bu kadar kirlendi?
Şey... Şey ben... Ben mabede gitmiştim. Ve e- eve dönerken birinin yağmur su- suyuna düştüğünü gördüm. Ve onu kurtarırken de böyle oldu.
Bu kıyafette gitmeseydin keşke kızım. Hem de yalnız. Böyle yaparsan sana nazar değecek.
Babaanne siz olduğunuz sürece bana hiçbir kem gözden nazar değmez.
Ama başın derde girebilirdi Thapki. Yani şu haline baksana. Bu durumda fotoğraflar nasıl çekilecek?
Evet, bugün gelinin çok güzel olması gerekiyor. Bihan'a baksanıza ne kadar harika görünüyor.
Bihaan, bence fotoğraf çekimini iptal etmemiz gerek. Erteleyebiliriz. Aa, bayım, üzgünüm. Ee, biz sizi sonra arayalım.
Bekle. Hiçbir şey iptal olmuyor. Bugün gelinin fotoğrafları çekilecek. Ve çok güzel olacaklar.
Ama ben bu haldeyken...
Ne hali? Bayan Thapki Bihaan Pandey, güzellik senin içinde. Ve senin güzelliğinin eşi benzeri yok. İşte bu yüzden her halini seviyorum.
Fotoğraflarda güzel çıkmaya gelince o işi de ben hallederim. İşte güzel gelinim hazır. Tam bir gelin gibi görünmüyor mu? Sana söyleyeyim Thapki. Senin bunlara ihtiyacın yok. Sen zaten çok güzelsin. Ve güzellik sadelikte yatar. Bir dakika. Fotoğrafçı dostum. Fotoğrafı buraya kadar al. Gördüğün gibi gelinimizin kıyafeti biraz kirli. O fotoğrafla çıkmasın.
Bir dakika. Çok konuştun değil mi? Peki bunun cevabını alabildin mi? Hala vakit var. Artık kendi kaderinle savaşma. Çünkü her seferinde aynı cevabı alacaksın. Ve evet, Bay Dhruv Pandey. Bugünden sonra sakın bana dokunmaya cüret edeyim deme.
Burası morg hanımefendi. Ve sizin aradığınız kişi de burada.
Ha, ha! Hayır. Ha. Ha.
Vasundhara.
Ha.
Uyan.
Ha. Ah!
Ne oldu?
Bu mümkün değil, hayır.
Sakin ol.
Böyle bir şey olamaz, hayır, hayır.
Yine kabus mu gördün? Hı?
Çok korkunçtu. Korkunç bir kabustu. Bunu bunu düşünmeye bile çok çok korkuyorum, hayır.
Hey hey. Sakin ol biraz canım, sakin ol.
Bak, bak sana söylüyorum. Evimizde çok ama çok kötü bir şey olacak. Sadece bir kere değil, tam üç gecedir kabuslar görüyorum. Benim, benim bir şeyler yapmam gerekiyor.
Tamam, tamam.
Bu felaketi durdurmam gerekiyor. Bu belayı evimizden uzaklaştırmalıyım. Ah, bir şeyler yapmalıyım.
Her şey düzelecek, düzelecek.
Bihaan, kahvaltı hazır, hadi gel. Aman tanrım. İki gün odaya gelmedim diye odayı ne hale getirmiş. Hiçbir şey yerli yerinde değil. Hey, hey, sana diyorum Bihaan. Bu basit bir iş olmasına rağmen... Dur, dur, dur ben yapayım. İşte. Bitti.
Teşekkürler Thapki. Çok iyi geldi. Sen
Sen burada ne yapıyorsun?
neden sinirleniyorsun Thapki? Sana dokunmamı yasakladın. Ama sen bana dokunabilirsin.
Çabuk çık git buradan yoksa ben...
Ne yapacaksın? Evdeki herkese anlatacak mısın? Onlara her şeyi anlatıp onları üzecek misin? Biliyorum Thapki. İyi biliyorum. Sen gerçekten çok iyi bir insansın. Söylemeyeceksin değil mi?
Hadi yürü, herkes seni masada bekliyor. Ne oldu?
Onun senin odanda ne işi var?
Benim odamdaki şofben çalışmıyor. Bu yüzden Bihan'dan odasında duş almak için izin istemiştim. Sağ ol Bihan.
Yapma. Benim olan her şey senin de sayılır Dhruv.
Hadi kahvaltıya inelim.
Ve sen de. En azından Dhruv'un önünde böyle konuşma. Odamızdaysa ne olmuş? İstediği zaman girebilir. Böyle yaparsan olmaz.
Ne oldu Vasundhara? Hala gördüğün kabusu mu düşünüyorsun?
Hayır canım. Hadi yiyelim artık.
Anne, neden bu kadar endişelisin? Sen merak etme, kötü bir şey olmayacak. Yalnızca kabus gördün.
Hem zaten ne kötü olabilir ki? Kötü bir şey olmayacak. Artık sadece iyi şeyler olacak. Ve bu şeyler kesinlikle olacak. Kimse durduramayacak.
Evet anne. Tanrı her zaman doğru olanın yanındadır. İyi insanlara kötü şeyler olmasına izin vermez.
Ne oldu Thapki kızım?
<clears throat> Hiçbir şey babaanne. Yemek boğazımda kaldı.
Vay canına. İnanamıyorum. Dhruv benimle oynuyor. Ne kadar romantik.
Bak kızım, Aşvin sana ne getirmiş.
Bak babaanne, sevgili Thapki'mizin düğün kıyafeti sonunda geldi.
Ben sipariş ettim. Bütün törenleri tek tek yapıyoruz. Yani bunun da yapılması gerekiyor. Damadın erkek kardeşi gelinin bütün kıyafetlerini ve makyaj malzemelerini getirir. Ve bizim Bihan'ın da üç erkek kardeşi var. İki kardeşi süsleri ve gelinin kıyafetlerini getirdi. Makyaj ve takılara gelince onları da Thapki için Dhruv getirecek.
Pederi çağıralım mı? Kalan hazırlıkları da yapmamız gerek değil mi?
Tamam, olur.
Thapki, bu akşamki tören için hazır beklemelisin. Çünkü makyaj malzemelerini ve bütün takılarını sana bizzat kendim getireceğim. Hatta vermeyeceğim. Ellerimle takacağım. Bütün takıları ve o kırmızı şalı sana ellerimle takacağım. Ama saat altıda değil, saat tam beşte. Sevgim için bu töreni yapacağım. Ama evet, damadın kardeşi olarak değil, senin gelecekteki kocan olarak.